Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sezon 1 bölüm 3'ü çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş buldun kanka.
Hoş buldum. Bölüm kaç?
3.
Oğlum bölüm 4 olması gerekmiyor mu?
4 mü?
4 oğlum.
Pardon <laughs> arkadaşlar, özür dilerim. Tekrardan özür dilerim. Şimdi bu bölüm ben kule yapmaya, ikimiz kule yapmaya gideceğiz. <clears throat>
Evet.
O yüzden <clears throat> hazırlanıp gidiyoruz. Gidek mi?
Ben envanteri boşalttım bir dakika. Stickler kalsın, sopalar kalsın mı?
Gerek yok ya.
Orada başka ne bırakabilirim?
Bir tane daha sandık yapacağım ben. Bir tane daha.
Tamam, ben gitmeden bir bizim köpekleri ben bir besleyeceğim. Bende 3 tane ham demir var. Sonra redstone var.
Şunları birleştir ya.
Birleştireyim ki ama.
Hadi arkadaşlar o zaman gidelim. Dur ben tekne yapayım o zaman. Çok güzel bir tekne modumuz var. Ama yünümüz yok. Hı.
Ben kendi iki köpeğimi de besleyeceğim.
Benimkileri de beslesene ya.
Seninkileri de mi besleyeyim?
Tamam.
Hı.
Ne yapacaktım ben? Heh. Bu arada bir sürü demirimiz var ha. 29 tane.
Evet. Bende de 3 tane var.
Tamam. 33.
Oğlum bunlar çiftleşti lan.
Yavrularını öldür.
Ya oğlum da kalsın.
Ben hep öldürüyordum ama. Ben bölüm 1'de de öldürdüm.
Ya kıyamam ya. Tamam. 3 tane olsun. Bundan sonra bir diğer kalanları öldürelim.
Yok oğlum ya. Çok fazla oluyor. Ben öldürmüştüm
Tamam o zaman sen öldürme de ben öldürürüm.
zaten.
Kıyamam ya. Seninkiler de ben besleyince çiftleşmiyorlar değil mi?
Çiftleşebilirler. Onların da yavrularını öldürürüm ben. Sen yap da.
Şunları ben... Ha, tamam besledim ha, otururken beslettim zaten. Tamam hadi artık gidelim.
Ben bu
Ben bir biraz da odun kazdım aldım.
koyunların yününü aldım makasla.
Sen neredesin lan?
Evet. Köyde.
Aa ben köpekleri ayakta bıraktım değil mi lan? Gelin lan buraya. Lambır gambır. Heh, otur. Ben köpeklerime tasma yapacağım ya şey bulunca. Çiçek bulunca. Çiçek buldum abi. Şimdi değil. Bunlardan niye gün toplandı?
Topladım. Çiftleşseniz oğlum artık. Çiftleşemiyorlar. Aa. Oy.
Lan lambaya 1 vs 2 atıyorum. Buğdaydan şunlara yardım edek mi la?
Bero, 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 Bero.
Ne oldu?
Çabuk ittir bunları çabuk. Heh, kapat.
Kapat, kapatayım mı? İttirdim.
Tamam ben bunlardan... Aa dur. Eve gitmem lazım. Allah. Pardon. Çok pardon arkadaş.
Oğlum benim elimde saman varmış ama.
Al seni de besliyorum al.
Kanka ben bunlara yardım ettim bak ben şunlara şuraya.
Siz bir çiftleşin abi. Ben de bir eve gideyim o sırada. Şey yapmam lazım. Şunu bıraksam mı?
Ben şuradan kovan gibi yere ben buğdayla yardım yapıyorum. Kemik tozu geliyor bana.
Benim halı yapmam lazım.
Kemik tozu geliyor.
Şimdi kanka bence biz orayı büyütelim. O çiftliği.
Büyütebiliriz.
Ya da orayı yapmak yerine
Kanka ben bir sürü kemik tozu yaptım.
evin arkasına da yapabiliriz çiftliği.
Aynen onları oraya çekebiliriz.
Aynen öyle. Ben bunlardan yün alıyorum.
Hadi ben şöyle bir şey yapıyorum.
Oha! 11 tane yünüm oldu.
Ben buradan bir sürü kemik tozu yaptım lan. 8 tane kemik tozum var.
Lamborghini.
Bu arada biz bir şey yapmaya başladık. Şey yapacağız dedik. Kuleden başka bütün her şeyi yaptık.
Oha harbiden. 6 dakika gitmiş ya. Harbiden.
Ama ben bir
Bence bu sefer de yapamayacağız ya.
harbiden bence bu sefer yapamayacağız. Olmazsa bu bölümü silerim ya. Kule yapamazsak.
O zaman bekle ya, ben şuradan şu şeyi çalacağım ya. Ben şu zil çaldım. Burada kedi var.
Olmazsa
Kedi neyle besleniyor ki?
balık. Olmazsa bu bölümü silerim. Neyse hadi uyuyak ya.
Ya bence şey yapalım. Bu bölüm de gitmeyelim. Bu bölüm çiftliği büyütelim.
Hiç gelişemiyoruz da neyse tamam hadi çiftliği büyütelim.
Ama doğru ya, hiç gelişemiyoruz. Evi büyütebiliriz. Olmazsa evi büyütebiliriz. Evin içine eşyalar dekore edebiliriz.
Bence evi büyütmeye gerek yok ya. Zaten o kadar fazla kullanmıyoruz yani, sen ne biliyorsun.
Ne yapalım? Tamam o zaman gel ya, kule yaparız ya. Ama işte kule bulmak sıkıntı. Neyse keseriz ya o bulma yerlerini.
Şimdi gel çiftlik yapak. Nereye yapıyoruz çiftliği?
Bence kule ya da boş ver, kule yapak. O bu şey yerleri keseriz.
Ne yerleri keselim?
O kuleyi bulma yerlerini keseriz.
Tamam o zaman şimdi bölümü burada durduruyorum. Kule devam ettiririz. Geldik arkadaşlar. Biz bu arada çiftlik yaptık kule yapmak yerine. Şu suyu bir kapatalım.
Hmm. Evet, bayağı uzun sürdü. Böyle mi kapatacağız?
Kapattım işte. Şimdi buraya şey koymam lazım. Toprak koymam lazım. Aa dur ya. Keşke şimdi kapatmasaydık.
Ama toprak
Keşke şimdi kapatmasaydık ya. Oo.
ya da hepsini kapatmasaydık. Bekle bekle, ben şuradan bir toprak alıp geliyorum.
Şimdi dur bir.
3 tane toprak alıp geliyorum.
Hı. Oh, keşke kapatmasaydık bunu. Şimdi su alıp. Dur bekle ya. Şimdi dur. Bekle dur. Sakın yapma. Şuradan bir şunu al. Kapatmadın değil mi?
Yok.
Şimdi buraya.
Ama bence buraları şöyle 3 tane toprak var benim elimde.
Şimdi kapatma dur. İlk önce tarla bitsin de öyle yapalım.
Tamam. Ben şurada kapının sonuna kadar yapacağım. Şöyle başlayalım.
Şuraya da bir tane su koy.
Koydum ya. He, oraya mı?
Buraya bak. Hı. O zaman şuradaki çit kapısına bir tane çit kapı.
Ay.
Tamam. Neyse, evet.
Oldu.
Evet.
Tamam, bu kadar. Aa dur, sınırsız şeyi kapatsak mı ya? Bence sınırsız su kaynağı dursun.
Evet kalsın. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bak şu çapayla yaptığımız yeri şuradan bir toprakla bir yol yapabiliriz. Bak şöyle.
Bence onu yok şimdi bulmamız lazım.
Hı.
Bunları ekebilir mi? Ekemiyorum.
Ben o zaman şurada eğer karpuz şeyleri varsa ben onları kırıp oraya ekerim.
Burada balkabağı tohumu vardı. Gerek yok ona. Şimdi tohum ekiyorum ben. Tohum.
Ben de tohum arıyorum.
Bende de var. Ama tohum biraz verimsiz.
Ben de tohum bulmaya çalışıyorum.
O yüzden full tohum yapmayak bence. Hatta
Hı.
şu kadar şu şekilde yaptım.
Zaten çok az tohum çıkıyor.
Tamam,
Aa, alamıyor musun lan ben? Bende yer yok.
devamını da patates, ya havuç da ekleyeyim. Patates de ekleyeyim.
Bende havuç var bir tane. Bir dakika. Ben de şuradaki şu tarlayı kırabilirim yani istediğim gibi. Çünkü biz onlara başka bir tane tarla yaparız.
Bu bölüm büyük ihtimal kule yapamayacağız bu arada.
Kaç dakika oldu? Kaç?
11.
Ha.
Ve bitti arkadaşlar. Bu kadar.
Ben şu tohum bulamıyorum ya.
Zaten ben kapattım, yapmana gerek yok.
Bitti mi doğru?
Evet.
Ama şu meyveler çok işe yarıyor. Yani böyle hiç böyle yemek bulamadığım bir anda hemen oradan meyveleri kırıp yiyebiliyorsun. Çok güzel. Kum kasayım mı ben birazcık?
Kum mu? Cam yapacağız mı?
Dekore olarak bence yapalım. Dekore olsun.
Tamam. Yapacağız.
Oh mis gibi çok güzel. Ben bir tane bir kürek yapıyorum.
Bunlar arkadaşlar, bunları almamın sebebi tekne yapacağım. Tekne. Güzel bir tekne yapacağım. Tekne modumuz var. 3 kişi binebiliyoruz. Hem de sandıklı.
Yani o normal tekne gibi değil. Köpekleri falan bindirebiliyoruz.
Evet. Evet. İstediğini yapabilirsin yani ama. 14 tane yün topladım şu an.
Oğlum onları bir almasana ya onları. O tahtaları. Oğlum aldın.
Ya nereden bileyim Allah'ım.
Sağ ol.
Oh! 26 tane yünümüz oldu.
Kanka sen bana vurdun. Ben hangi köpeği beslemem gerekiyor? Sen mi benim köpeğimi besleyeceksin, ben mi seninkini?
Sen benimkini, ben de seninkini.
Tamam. Bekle bekle, ben envanterimi bir boşaltacağım.
Hemen besleyek de.
Evet.
Sen de benimkileri al.
Önemli. Ben şeylerden besliyorum hemen.
Sen bu bölümü burada kapatacağız.
Ben bu.
Uyup bırakacağız arkadaşlar.
Tamam beni bekle.
Bu arada bir sürü eşyamız oldu. 26 yün, 32 şey. Ben de o sırada arkadaşlara şey göstereyim. Tekneyi göstereyim.
Şimdi gidip o zaman kadar bir kum şey yapayım.
Tekne nerede?
Tekneyi denizde mi göstereceğim?
Yok, şimdi envanterde göstereceğim. Heh, bunlar arkadaşlar. Sandık, 2 tane de tekne. Bu kadar.
Tamam ben bu kürek.
Hatta yapayım mı lan? Yapayım mı?
Neyi?
Tekne.
Bence gidelim şimdiden denize koy bence.
Bence de. Sana da yapacağım bu arada.
Tamam. Ben de kum kasıyorum.
Hayır.
Bunda creeper patladı canım bir.
O tekneyi yapacaktım.
Ne abi kum kastım.
Bu muydu lan? Yok, bu değil. Heh.
<coughs> Yaptım arkadaşlar. Diğer bölüm görürsünüz artık. Kanka ben sensiz videoyu kapatıyorum mecbur. 15 oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüyorum, ben de görüyorum ben.